Evet. Bugün Anıl Bey'le eğitimdeyiz. Anıl Bey neredeyiz?
Şu an kanal boyundayız.
Harikasın. <laughs>
Serkan hocamla beraber üçüncü gün sürüşümüz.
Kendi aracında. Evet. Üçüncü günde.
Bugün biraz daha kendime güvenim geldi. Serkan hocam sağ olsun.
Estağfurullah. Başarı sizin başarınız hocam. Her zaman diyoruz.
Ya, beraber başarımız hocam.
İnşallah.
Çünkü sizle daha tanışmayana kadar ben trafiğe çıkmaya korkuyordum. Şimdi en dar yerlere, yokuşlara daha bir özgüvenli bir şekilde çıkıyorum.
Evet. Harikasın. Bizi tavsiye ediyor musun hocam? Alsınlar mı bizi?
Elbette ki yani Serkan hocam sizi müthiş bir şekilde tavsiye ediyorum.
Yani çok teşekkürler hocam.
Hani hiçbir şekilde de kimsenin de şüphesi olmasın.
Çok sağ olun.
Serkan Hoca büyük bir özveriyle, büyük bir özenle öğretiyor.
Çok teşekkürler hocam.
Yani şu an görüyor zaten izleyen arkadaşlar. Dar bir yoldayım ama ona rağmen daha üçüncü sürüşüm. Hani ömrü hayatımda daha üçüncü kez arabayla adam akıllı böyle sürüşüm. Kendi hani arabam bir de yani öyle özellikli bir araç da değil.
Evet.
Ona rağmen Serkan Hocam varken gerçekten daha rahatım ve kendim daha iyi kendimi geliştirmiş durumdayım.
Harikasınız vallahi helal olsun. Buradan sola dönelim isterseniz.
Teşekkürler. Tabii ki hocam.
Yolu kontrol ediyoruz. Doğru mu?
Doğrudur hocam.
Geçiş önceliği kimde hocam?
Geç önceli beyaz araçlar.
Harikasın hocam. Bravo. Neden? Çünkü bize yol ver levhası vardı.
Evet.
Evet. Sağa da kontrol edeceğiz. Özellikle şurayı hiç sevmiyorum hocam. Şurada görünmüyor.
Ben de hocam orada tam dönüş arası şey yapmışlar insanları.
Aynen öyle. Ama nasıl gideceğiz? Nasıl duracağız? Yolu görebileceğimiz şekilde.
Şöyle şu şekilde biraz.
Biraz daha.